Günaydın anne. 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 Of anne ya, of.
Günaydın. Gel kızım, kahvaltı yapıyorduk biz.
Hafize abla, annem burada mı?
Yok, işe gitti.
Hayrola Kıvırcık?
O kadar gitme dedim, yine gitmiş çalışmaya.
Ne yapsın be kızım, kadın da haklı.
Değil abla. İstemiyorum çalışmasını. Ben gidip konuşacağım şimdi.
Dur dur, ben de geleyim sana, bekle.
Yok sen gelmesen, gelirsen ortalığı ayağa kaldırmışsın der. Sen dur. Hadi görüşürüz.
Bahar, bir dakika anneciğim. Biliyorum çok tutmaz ama.
Hayır hayır hayır, olmaz.
Ne demek olmaz canım? Kuzum, sen benim kızım da sayılırsın. Annen de ahiretliyim. Hadi inat etme de al şunu anneciğim. Biliyorum bir şey tutmayacak ama en azından kiranıza ek olur anneciğim.
Ablam olmaz. Bak sizin durumlar da belli. Ben bunu alırsam kendimi çok kötü hissederim. Olmaz. Hadi görüşürüz.
Büyük söz dinleyin diyeceğim ama işte Kemal'le ikiniz aynı kafadansınız. Ay keçi inadı var sizde, keçi.
Günaydın teyze, kolay gelsin.
Günaydın, sağ ol.
Ay çok özür dilerim.
Ne yapıyorsun be? Dikkat etsene.
Çok özür dilerim hanımefendi. Haklısınız, özür dilerim.
Birazcık adam gibi yapsanız işinizi.
Haklısınız, haklısınız. Çok...
Yapman gereken bir paspas çekmek. Onu da beceremiyorsun. Pes yani.
Özür diledi ya. Niye uzatıyorsun?
Pardon? Sen kim oluyorsun? Salak mısınız nesin? Ne karışıyorsun be?
Bahar kızım sen dur. Anne dur.
Ne dedin sen bir daha söyle.
Bırak kolumu be! Deli misiniz siz ana kız ya be?
Deliyim, var mı bir diyeceğin?
Kızım bırak kadını.
Sizi şikayet edeceğim.
Şikayet etmezsen ayıp be.
Hey Allah'ım sen bana sabır ver. Kızım sen niye geldin?
Anne hani okula gelmeyecektin sen?
Aa yeter ama. Tutturdum bir okula gelme gelme gelme. Gelmeyip ne yapacağım? Ha?
Ben halledeceğim dedim ya sana anne.
Sen neyi hallediyorsun? Benim peşimden geleceğine git iş bak kızım.
Bakmıyor muyum sanıyorsun? 50 tane başvuruda bulundum. Olmuyor işte, olmuyor.
Eh be kızım. İş bulmak bu kadar zor. Sen de bana işi bırak diyorsun. Hiç olacak şey mi?
Nermin Hanım, müdür bey seni çağırıyor.
Tamam. Gördün mü yaptığını? Aferin kızım. Aferin.
Bu nasıl tavır müdür bey? Siz nasıl insanlar çalıştırıyorsunuz böyle anlamıyorum.
Anlıyorum hanımefendi ama Nermin Hanım...
Nermin Hanım? Ne hanımı müdür bey? Bu kadın kızıyla beraber beni dövecekti diyorum size.
Bir yanlış anlaşılma vardır. Yani Nermin Hanım öyle şeyler yapmaz.
Ha, ben yalan söylüyorum yani size.
Hayır efendim, olur mu öyle şey?
Bu kadın cezasını çekecek. Olmadı sizi şikayet ederim. Herkes haddini bilecek.
Ben sana haddini bir bildireceğim, göreceksin sen gününü.
Bak gör tavırları. Bir de bana yanlış anlaşılma vardır diyorsunuz değil mi?
Hanımefendi özür dilerim.
Anne niye özür diliyorsun?
Anne deme bana. Anne deme bana, çık dışarı çık. Yazıklar olsun sana. Hanımefendi. Ne olur kusuruna bakmayın, genç kız işte.
Bakacağım. Bugün bakmasam yarın tepeme çıkacaksınız. Müdür bey, gereken neyse yapılsın lütfen.
Hiç merak etmeyin.
Herkes yerini bilecek. Bilmeyen de yerini öğrenecek.
Nermin biraz dikkat et be kızım.
Çok özür dilerim müdür bey. Bahar birden parladı işte. Çok mahcubum, çok.
Şimdi ne olacak?
Ne olacak kızım? Hiçbir şey olmayacak. Seni şikayet edecek değil hep. İnsanlık hali. Olur öyle şeyler.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yalnız kızına dikkat et. Keskin sirke küpüne sarar.
Merak etmeyin efendim.
Hadi bugün de izin kullan.
Sağ olun.
Senin canını okuyacağım, anladın mı? Biraz önce ötüyordun, şimdi de konuşsana.
Bırak beni, deli misiniz?
Ha? Annem için dünya yakarım ben seni de kibrit diye içine atarım, anladın mı?
Kızım bırak. Manyak! Süründüreceğim sizi.
Elinden geleni ardına koyma. Tipsiz.
Aferin kızım. Üz beni üz, daha da üz.
Anne ben seni üzmek için bir şey yapmadım. Görmedin mi kadın sana nasıl davrandığını?
Gördüm. Gördüm, ne yapalım? Ben işte çarptım o kadının ayağına.
Özür de diledin ama.
Dilediysem diledim. Kızım bu ekmek parası. Gerekirse gene dilerim.
Ne yapayım? Biri sana böyle davranınca ağrıma gidiyor işte.
Evde ekmek bulamayınca da benim ağrıma gidiyor.
Anne, ne olur çalışma artık, ne olur. Ben çalışıp bakarım bize lütfen.
Bahar, Allah aşkına boş boş konuşma kızım. Ben çalışmazsam nasıl geçineceğiz? Ha? Her şey para yani, öyle mi? Her şey para kızım. Bu dünyada herkesin derdi para. Anla artık bunu. Hadi yürü git şimdi. Hadi.
Ne var ya? Allah Allah. Efendim? Evet benim. Anladım. Bana nasıl ulaştınız peki? Anladım. Evet, hocam da kendisi. <clears throat> İş görüşmesi. Tamam. Tabii tabii ben bugün gelebilirim aslında. Tamam. Adresi alayım o zaman. Tamam.